They think I'm an old
Ömer buradan duyabiliyorsun değil mi?
I'll show them just how many tricks I know.
Duyuyorum kanka.
<laughs> Ben de diyorum lan buradan. Güzel olmuş.
Takımdan konuşun. Grup konuşunca oraya gidiyor.
Na gidin. Kardeşim az. Ne var ya? Oğlum dün seni çok aradım. Hiç siklemedim bile. Of abim yazmış falan. Yok amına. Hiç. Oralı bile değilsin. Yani kartları yeniden de açacağım bak söyleyeyim.
Beyler
Basıyorum lan şimdi.
Nagidin.
takım o, takım o.
Geliyor ses.
Tak, takım takım beyaz önce takım takım.
Ömer nasıl yankı yapıyor öyle belli değil amına koyayım.
Tamam.
Ömer nasıl yankı
Ömer buradan da mı
D C'den de
yapıyorsun?
konuşuyor?
geliyor sesin ama çıkacağım mı D C'den?
Ömer'in D C'den ses.
Discord'dan sıfır yaptım abi. Melis'e ne atmış lan baklava üzerine mum.
Discord'dan çık istersen.
<laughs> Tamam mıdır abi bu arada? Abi benim first game ya bu. Bugünün ilk oyunu amına koyayım. Neyse birazcık tatlıyım.
Erol yine jet almış ama okey.
Kol verin abi, kim nereye bakıyor?
Ömer, Phoenix ikimiz Ömer yanıma. Ömer yanıma geliyorsun kanka.
Reloading.
Nagin inandım kardeşim, sıkıntı yok. Adamsın. Takılıyorum zaten oğlum makarasına.
A gelsin bir tane. A gel.
Ben mid'e bakıyorum o zaman. Bekleyin abi beni.
Tamam.
<clears throat> Alo
Out of charges.
Klasik mi çeksem ya?
ciao. Bir şey diyeceğim.
Ömer, Ömer hemen atayım mı atmayayım mı?
Dün nokta cross'a geçtim. Umarım kötü oynamam ya.
Kanka bir saniye sayat.
Neredesin sen?
Pinkler neden böyle ya?
Sen rahat ol ya. Karşının mı?
Bizim amına koyayım.
Güzel oğlum bizimki ya. Sen rahat ol.
Sabit, sabit değil ki ama.
bir, iki, üç.
O baksana benim ping'e.
Oğlum buradalar galiba.
Smoke's down.
Smoke'lar geldi abi.
Tamam.
Buralar.
Ömer geri gel Ömer.
Aa.
Ömer yattı baba.
Erol'u.
Saldım bir de. Ananı sikim, duvar bitmiyor mu harbiden?
Çok iyi, o düştü. Çok iyi.
Helal helal.
Tamam ben iki kişi düşürdüm böyle. Trade'leri aldım. Devamlı sizde girdiler saydı. Helal.
Aa çaldın ama oğlum.
Çok iyi.
One enemy remaining. Reloading.
Kanka ölmeni bekledim gibi oldu ama.
Helal.
Reload ya, kusura bakma.
Mahmut hepsi kördü kanka ama jet dash atınca aim bozuldu.
Fark ettim.
Şunu alalım ya.
Aynen kankam gördüm.
Omun'un şeysi galiba bu. <clears throat>
Ya ping var amına koyayım neden ya?
Bende de var.
Kardeşim her oyunu ağlamak zorunda mısın ya Kürşat? Böyle ping var, kapat onu.
Sağ tuşu bir geçirdim kafasına Ömer.
Oğlum taba bas bakalım.
<laughs> Ama götü dağıldı Apex'in.
<laughs> Tamam bas bakayım diye hemen hemen.
Ben Spectre çekiyorum Ömer. Pingim çok yüksek ya.
Yayında donma var mı ya? Yayında donma var mı? İzleyen söyleyebilir mi? Bitrate'le oynadım birazcık da.
Let me show you how the boss does it.
Işığı kapatsana. Kapıyı.
Donma varsa kapatayım.
Oo ping'e bak.
Abi ping var ya.
Abi.
Smoke's down.
Ping var.
Ay, oha iki yüz yirmi sekiz.
Mid gelebilirler.
Mid mid. Phoenix mid daha. Phoenix kim?
Tamam gözükme fa.
Bernicia. Smoke da geldi oraya.
Mid herhalde bu. A A'da da şey çıktı.
Burada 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 yukarıda yukarıda.
Right here.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Sen Spectre mi aldın oğlum ikinci elden abi?
Kanka iki adam vurdum ben ya.
Reloading.
Birimiz çekse iyi olur diye çektim.
Multiple enemy spot atmış kardeşim yukarıya. <coughs>
Tamam.
Aa.
Aa yanlış attım smoke'u.
Reloading.
Güzel güzel.
Reloading.
Girdi bir tane. Side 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 side.
Aa o çok kötü bir smoke bu arada kanka.
Alta geçmiş olabilir.
Evet evet kankam bayağı kötü attım.
Side girdi.
Spike burada.
Arkaya bakan var mı beyler? Oğlum biri arkalamaz şimdi ya bizim.
Short'a bakın short'a.
Bitecek şimdi. Ben bakıyorum short'ta
Abi.
Arka gelmiş.
ben varım abi. üçe üç abi. Hallettik hallettik bizde oyun.
Oğlum orada onu ölmemeli ya.
Spike burada. Spike bizde. Spike bizde.
Gösterme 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 sıfır.
Gösterme.
Smoke's down.
Sağ sağına bak kanka.
Tamam tamam.
Arka arka gelmesin.
Geçti biri. Koştu ya. Bizde Spike.
Diğer taraf. Aynen
Şuraya mı diyorsun? Buraya
thirty seconds
oradan gelmiyor.
bakmıştım kanka ben.
left.
Aynen.
Short'a dikkat et fa.
<laughs> Smoke geldi oraya. Sen mi attın?
Ben attım kankam aha.
Midden dönerler belki. Short dikkat.
Kötü yardım duruyorum sence?
on saniye var. Göz yo yo güzel güzel.
Zaten kuramaz oğlum. Alıp kuramaz yani.
Failleyecekler.
Ten seconds left.
Tamam aldık.
Ping'e bak ya. Amına koyacağım ya.
Helalsin.
Oo B M Bartu yat bakayım kardeşim.
O yüz pingim var ya. <laughs> Şaka gibi amına koyayım.
Tamam tamam. Nice team ya. Bravo team. Böyle böyle. Hay harikayız ya.
A W P alabilirim. İstiyorsanız.
Hayır.
Al al aldım.
Çekeyim lan Odin ikinci elden. Ha ne diyorsunuz?
Aldım.
Hayır hayır çekme çekme.
Var mı?
Kanka bu çekmeyelim ya.
Var bence bir Odin ya.
Çekmeyelim bence.
Yok diyor. Ha donma mı yok? Tamam kardeşim.
Neyi çekmeyek oğlum?
Kanka Odin'i alırlarsa
üç üç elde çekmiyorum.
Eko şeyi çekmeyelim.
şey yapar.
Odin. <clears throat> Onlar alırsa alırız. Ya da söyleyelim hiç almasınlar.
Yo yo öyle bir şey söyleme ya.
Neyse hay YouTube dersiniz beyler ya. Maç atarım maçı. Bir tane intro yapamadık kendimize ya. Mid'de smoke var. Bir şey göremiyorum söyleyeyim mi?
Ben
Aşağıda bir tanesi.
Gördüm Jett'i.
Var bir.
Jett mid.
A, A, A short'a yardıma geliyorum. Ömer arkandan dikkat
Birime bayağı vurdum.
Ömer var ya muazzamsın sen ya.
Enemy spotted.
Birime aşırı vurdum buralarda.
There.
Tamam bastır. Bastır bastır.
Abi yüz otuz iki yemiş ya. A uzun da, A uzun da.
There.
Spike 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 spike.
There.
A uzuna bak, A
Reloading.
Avuzun neresi kanka ha?
uzuna bak. A'ya girdi A.
Buradan gelecek oğlum. Nereden gelecek başka?
Right here.
Hayır.
Kürşat yüz otuz vurdum adama.
Dur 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 sus. İkisi de burada.
Sus. Ömer dikkatli çık.
Ses geliyor oğlum. Tamam Ömer mi?
Ne?
Kuruyor oğlum kuruyor.
Spike buradaydı.
One enemy remaining.
Helal oğlum.
Spike buradaydı.
Diğeri yüz otuz yedi. Orada bak gördün. Tara tara tara.
Helal oğlum be. Bravo takım.
Kafacı ya.
Bravo.
Reloading.
Yayında neler konuşuyorlar acaba?
Benden bir kafa bir gövdeydi.
Keep taking this serious, even if they aren't.
Vandallı yüz otuz iki amına koyayım. Saçmalığa bak ya.
Ben adam görmedim, yemin ederim adam görmedim.
Aga hemen bitirelim, ben ders çalışacağım ya.
O sadece smoke attım ama.
Hemen bitirelim şu maçları. Yok mu sur vermeleri ya? İlla oynayacağız mı on ikiye kadar?
Dur niye versinler, V S atıyoruz oğlum ya.
<laughs>
üç oyun niye bir de?
Ömer iki, iki kill alacaksın şimdi, hissettim amına koyayım.
Cut him down to size.
İçim kanar.
Smoke's down.
Bak one shot geliyor. İzliyor, izliyor musun beni?
B var.
One tap geldi bak. O alt tab yaptı oyun. Ah amına koyayım.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Nice Ömer. Sokmayın oraya. Oraya sokmayın.
Girdiler.
Ben geliyorum yanına.
Helal helal.
Helal olsun.
Feeling safe.
Spike orada mı? Çok iyi bu arada.
One enemy remaining.
Spike down. Molly.
Nerede o?
Hiç rastlamayın. Hiç rastlamayın bence.
Oy.
Oğlum saldın lan.
Smoke's down.
Hile.
Smokes down.
Duvar taradı onu.
Kaç vurdum ben ona?
<clears throat>
yüz yirmi vurmuşum amına koyayım. <laughs>
Abi ping'e baksana benim Allah aşkına ya.
Oğlum o ne? Ömer'inkine bak. Bin amına koyayım.
Ömer'e bak.
<laughs> Ömer uçuyor amına koyayım.
Ömer'e gitti şu an Ömer'de.
Ömer. Ömer uçuyorsun Ömer.
Ömer gitti gitti.
Uçağın uçuyor Ömer. <laughs> sekiz yüz ping.
Smile. Everyone is watching. One, one, two, three, three, four, four, two, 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 three, three, four, four.
<laughs> Kapat seri yazmış. Kim geldi bakacağım şimdi.
Smoke's down.
Bir saniye verin bana.
Uy, ben kanka. Bak oraya, short'a bakıyorum ben. Aa, A'lar, A, A koşuyorlar ha.
Saldım Mahmut ben burayı. Sen bakarsın. <clears throat>
I've got your trail. One enemy remaining.
Oha görmedim ben bunu.
Oy
Ya.
Oha.
Yunus.
Adam quadra attı o ara.
Yunus.
Bir oynamışım ananı sik.
Kanka.
Helal. Bak bak ben geldim.
Öyle bir oyun yok.
Uf hoş geldin.
Yok. Klip al oraya, klip klip.
<laughs> Alamıyorum ki kendimdeydim.
Kanka sen alacaksın orayı.
Alamaz ki.
Niye?
Ben ölmedim çünkü onu izlemiyordum.
Ha doğru lan.
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım ya.
Nasıl aldı? <laughs>
Yalnız ben çaldım biliyor musun şeyini? Jet mid'de elinde bir de ne vardı biliyor musun?
Ne var?
Şerif. Şerif vardı bir de elinde amına koyayım.
Together.
Net alırdın onu da. Ömer ses ses duyarsam açacağım Ömer.
Smoke's down.
Onları sikeyim.
Joke's over. You're dead.
Hom. Burada burada burada.
Molly. Prepare for hellfire.
Ah. Adam rushladı direkt midden bu arada.
B de var.
Q atayım derken öldüm ya.
B de var.
Mint girdi mi short'tan?
B de var. Girdiler, B'ye girdiler.
Burada.
Şey burada. Spike burada.
One enemy
Ohoho.
Uy!
Oğlum ne yapıyorsun lan?
B B L Amdanur.
Aga iyi girmişlerdi ya.
B B B L Amdanur.
Tam öğrettiğim gibi jet oynadım.
Yağmacı.
UFO sen kimdin ya?
The enemy only looks composed.
UFO kim abi? Bizden biri mi?
Their hearts
Kim?
İçimizden biri mi UFO? Tam öğrettiğim gibi jet dedi de onun.
Bilmiyorum da U F O şey benim arkadaş sistemde ekli.
Ha bırak kanka Odin'i. Boş ver. Sal Odin'i.
Çekeceğim kanka ben.
Kanka,
Kanka çekme çekme Fah çekme.
Vallahi oynamak istiyorum ya.
Oyunu bozma kanka, vallahi bozma bozma.
Kanka oyunu bozma.
Yasak mı oğlum, öyle mi dedik yani?
Aynen aynen, yapma yapma.
Kanka bok olur ya.
Yasak değil de adamlar da alırsa biz kötü etkileniyoruz.
Bahane bulurlar şimdi.
Aynen bahane bulurlar aynen.
<laughs> Ya. Oğlum neyse diğer alacağım bu arada söyleyeyim.
Smoke's down.
Get out of my way!
Goner.
İki tane şey var.
Yalan vurdum bu arada. Ne oldu? Adam dibime gelmiş oğlum, görmedim.
Reloading.
Geldiler bu arada Ömer.
Adam dibime gelmiş.
Evet kanka.
One enemy remaining.
Oo karbona bak karbona. Ananı
Gördüm.
Spike here.
Oo! Yalana bak amına koyayım.
Kürşat seni izletiyorum. Play, play, plays yap diyecektim. Adamı aldım.
Kanka karbon attım şurada. Tam şurada karbon var.
Görkem. A P'm var arkada ya. A P'm var Ömer arkada.
Look, don't start resting. There's still work to do.
I have extra money if anyone needs.
A P çeksene Kürşat.
Var ya tam Odin alıp böyle midi tarama elleri de. Aldırmıyorum sana. E ne Farid abi yayın mı açmış yalan bu arada. <laughs> Aynen oğlum kanlı şifre hatırladım.
Ne?
Para lazım.
<laughs>
Keep up.
Kanka evet sonradan basmayı hatırlıyorum ama.
Smoke's down.
Bitteler bitti. Bitteler hepsi bitti. Ultim var kanka.
Arkalayacağım az dayanın oğlum.
Adam direkt bana baktı ya.
Ya. A P çekmeyeceğim ya. Başlıyorlar. Oğlum yavaş sık lan. Niye o kadar acele ediyorsun?
Evet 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 biraz acele ettim.
<laughs> Bizimki de şoktaki eller çalışıyor.
H S A P var. Benim A P'm var. Kürşat orada. Sağda.
Spike planted.
yedi yedi bir oldu galiba.
Ya pingim çıkıyor. Anneni
Helal. Oy.
Geliyorum kanka ya.
Tek oynuyor Ömer ama.
Bebeli Ömer.
Penta mı atacaksın lan? Aha atarsın.
Helal.
<laughs> Ben İstanbul. Geliyor. Yunus geliyor. Yunus at.
Last player standing. One enemy remaining.
Helal Yunus.
A.
Ananı sikeyim. Ya oğlum.
Adam ace attı bu arada.
Bu piç kurusu
No more doubts. We're ready.
Fa ejder atsana. Fa.
Bir dakika kanka, şunu al. Ver.
Harbiden ya. Maybet kanka. Oğlum adamlar hızlı girdi. Jet hızlı girdi, o yüzden kaybettik orayı.
Short salsana kanka.
Aslında ben ben mi baksam short'a kanka? Ne diyorsunuz?
Fahrettin şuraya smoke atsana Fahrettin.
Al,
Tam gösterdiğim yere at kanka.
Ka- kanka yer değişsek ya bu el. Ne olur yer değişelim bu el. Gel buraya gel, ne olur ne olur.
Şuraya atma.
Şuraya şuraya.
Tam ne olur buraya gel.
Ben mi?
Evet ne olur geç.
Smoke's down.
Kanka atmasaydın oraya. Var mid var, yaklaşıyor. Abi yardım ya. Ya amına sikeceğim bak.
Hayır daha.
Abi geliyor diyorum ya. Girdi.
Çok ağır bir silah ya. Bu ne?
Camı kırdı.
One enemy remaining.
Spike burada.
Heaven'daydı o.
Aa çıktı hemen ya. Aldı Spike'ı. İniyor. Aa dönüyor fa, gördün fa, uzundan bak. Sağdan git fa.
Burada değil mi?
Evet kaçıyor.
Arkaya git, Oraya oraya oraya.
Uzundan bak, görürsün zaten onu.
Hani?
Short'tan da
Kanka Odin'i kaybetmek istemiyorum bu arada ya.
Solda olabilir, solda olabilir.
Odin'i kaybetmek istemiyorum ya. Keşke pussaydım oraya.
Odin'i niye aldın ki kanka?
Alma.
Tararım diye aldım şeyi, B'yi.
Kanka bozuyor o işte, oyunu bozuyor.
Ya of, Odin kaybettik neyse.
Aa buraya kuruyor.
Spike planted.
Aa.
Soldan çıktı ya.
Helal oğlum sana be. Helal be.
Oğlum ya. Adam ra rushladı amına koyayım. A W P aldı.
Yılan ama.
Ya benim Odin nasıl kaptırdım onu ya. O kadar para verdim bir daha.
Ben agresif oynayacağım ya böyle.
Ultim var benim bu arada.
Alsana kanka.
Gel gel.
Ha ejder oynuyor.
Thanks.
Kanka sende ne var?
Short, short, short.
Onu bana versene kanka, sen ejder oyna bu el. Oy. <coughs> Evet.
Beşiktaşlılar çıldırıyor.
Beyler yeni setin öğreticisini çekiyorum bu arada. Sağ tutuyorsun.
<laughs>
Açıyor. Tamam mı? Sol atıyorsun, kendi vuruyor. Bak para babası fakir olan var. Verisi veren peşin veren de burada.
Smoke's down.
Joke's over.
Ulti geliyor bir yerden.
Oy, sistem vurdum.
Görkem burada oğlum bu arada.
Open up the sky.
O mora değilmiş mi onlar? Tam, tam köşede bu arada birisi. Gözüktü. Helal.
One enemy remaining.
Tamam. Gayet iyi.
Bıçak bıçak.
Uzun da.
Adam base'de amına koyayım ya. Manyak herif. Alırsınız ya. Base amına koyayım.
Çok iyi silah değil mi bu arada ya?
Bir de bakın bir de. Ha. Sağ karşıdan çıkabilir kanka.
İzle. Beni izle. Reload yapıyor şu an. Oyunu okuyorum. Tamam artık izleme.
Oha oğlum ya.
<laughs> Artık geç burayı.
Spike neredeydi?
Ne bileyim amına koyayım.
Onda.
Aldım onu da. A gidecek o zaman alacak.
Kapıyı kapattı lan burada burada.
Tamam aldım.
thirty seconds left.
Altına bak kanka. Direkt altına.
Hoho.
Ay. Güzel.
iki yüz I Q Pilavs.
Yağmacı var.
The enemy needs a good scare. Omen, you're up.
Ben bunu almayacağım. Ömer atayım mı sana?
Fah al al Fah dur. Çekme Fah.
Var bende kanka.
Fah çekme. Al. Al bana.
Sana nasıl alayım? Sen bunu al bana al kanka. Ha sana al. Tamam.
Kanka istedim işte.
Ha ha. Tamam tamam şimdi oldu. Heh. Şu an anlaştık kanka. Yarım armorumla.
Anlaştık be abi.
Biraz geç oldu kanka ama yapacak bir şey.
Sıkıntı yok kanka.
Get out of my way!
Smoke's down.
Reyna mid galiba. Galiba değil bayağı burada.
Molly.
Yalan bu arada.
Abi direkt karşımda adam kırk vurdum ya.
Oha!
Ömer Ömer sen de rahat oyna abi.
Çok iyi rushladı lan.
Witch'inde konuşup seni arayacak böyle ararsan, alırsan.
A'dalar A.
Adam buraya pusmuş şaka gibi amına koyayım.
Aha.
Helal oğlum sana. Ent ent.
Kanka bana ejder mejder atın hadi ya, gaza
Burak ne olacak kanka? Yıldız çıktı lan.
Half.
Al Yunus al Yunus.
Save a thing.
At bakayım.
Bana al.
Ejder isteyen'e veririm onu.
Need equipment. Thanks.
Ya da A P mi çeksem ya?
İste benden, iste benden Fah.
İnterneti kapatın tamam mı?
Fa istedi ya Fa.
Thanks.
Eyvallah kral.
Burak şöyle açmasın sakın.
Ömer gel Ömer. Benim pinge bak ya.
Ha? O da çıkacağım ya.
Smoke's down.
Burada. Çok iyi. Aa.
Saldım mıydı bu arada ben? <coughs> Çok iyisin.
Yat lan aşağı Görkem.
Gerçi son el gireceğiz de neyse alayım ya.
One enemy remaining.
One enemy remaining.
Flawless.
Helal.
Oğlum sal ya.
Bak, o çocuk hep çıkıyor oraya hep.
Ulti açtık geliyor. Amına sikeyim.
Switching sides.
Switch inside.
Double smoke'la giriyoruz B'ye. Double smoke'la B'ye giriyoruz.
O ben üç tane aldım şu an.
Beyler. Al al herkes alsın.
Ömer Ömer bu kadar öyle etme, biraz sakin. Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Sakin.
Double smoke'la giriyoruz abi B'ye. Fahrettin, saydı burayı doldur kanka, tamam mı? Burayın her yerini doldur, ben de dolduruyorum.
Tamam tamam sen gir, rahat ol.
Sen yerlerini işaretlesen nerelere atıyorsun bakayım bir.
Bak şuraya atıyorum. Buraya, buraya atıyorum.
Tamam. Tamam. Girdiğimiz yerlere atma da.
Yok yok.
Tamam tamam atacağım atacağım.
Geri sende kanka.
Girişi atmıyorum bizim girdiğimiz yere.
Sayda direkt flash atıyorum.
Spike'ı benden alsaydınız iyiydi ama neyse.
Şuraya da şat.
Oraya değil ya.
Oğlum ne oldu abi? Bunlar bizden önce attılar ya.
Anda.
Neyse bomba bende ya. Orb alacaktım ben ne güzel.
Şey ileriden basıyoruz Kürşat. İleride basıyoruz. İleride basıyoruz adamlara.
Ölmeyin abi de.
City.
One enemy remaining.
Helal.
Ebeni sikeyim ebeni Erol. Hangarda.
Nerede?
Hangar hangar hangar. Adam zıplayarak geliyor ya, ayağına sıkmışım ya.
Hangar
Helal be.
Helal. Bu kadar.
Yemedim dereceli de oynamıyoruz böyle amına.
Oğlum dereceli de oynuyoruz, adamlar tek atıyorlar bize. <laughs> Sonra orada.
Oha lan, havaya sıkınca mermi izi çıkıyor. Yok lan çıkmıyormuş ama.
Taktik aynı mı? Diğer yere mi girelim?
Aynen aynen. İki kere daha gireriz buraya.
Yunus gel.
Ne?
Kanka direkt buraya girdin mi direkt şuraya deş at bak. Tamam mı ileriye?
Orada smoke olacak bir sürü zaten, korkma.
Aynen direkt deş at oraya.
Ya pompalı çekmiş ya. Solda pompalı vardı, aldı. Ömer pompalım var. Ömer pompalım var.
Stim beacon down.
Gösterme sen Yunus. Yunus gösterme Yunus. Arkana bak Yunus sen.
Smoke's down.
Info alırsın en azından, canın az zaten. Aynen arkadan kapatmaya çalış. Shift bas, shift bas. Açılmaz.
Ses geliyor, ses geliyor burada.
Right here.
Ay çekmiş Bartu. Düştü Bartu.
Hadi karbon hadi.
Niye sıkıyor?
Oğlum niye gelmiyor karbon?
Ayaklarına sıkıyor.
Yukarı yukarı gitti kanka. Cık, of vurmuşum.
Bayağı low, bayağı low.
yetmiş beş vurmuşum.
Bayağı low.
Helal.
Bayağı,
Tamam çok iyi, bravo.
Aa.
Bravo bravo bravo.
Kolay ya.
Abi bekledim artık üç kill alacağım diye. Elim yukarı yukarı kaydı ama.
Son sayı lan.
Bunu ayrı oynayalım.
A gel, A gel, A. A gel.
Fuat.
Ben ben
A'ya
Bir dakika.
mid'e düşüreceğim.
ben bir flash atayım.
Mid'e düşüreceğim abi tamam mı?
Thanks.
Oğlum Şerif mi oynasak lan?
Tamam kanka. Bana niye attın? Bana attı tekrar.
Şerif oynasın. Dalga, dalgasına Şerif oynayalım mı beyler?
Ben Şerif oynuyorum ya.
He?
Ben ben aldım bile kanka ya. Fah'tan aldım.
Dalgasına Şerif. Ha okey.
Tamam sen oyna. Ben önden gideyim bırak.
Ping'e bak ya.
Abi dibine pusmuş.
Solda mı?
Arkadan geliyor olabilir mi?
Sol sol sol.
Helal.
Helal. Lan kapıyı açtın geri. Kapıyı açtın geri.
İki mid vardı.
Ben kapatacağım, ben kapatacağım.
Arkaya dikkat edin. Arkaya dikkat edin.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum. Heaven'a baksın birisi, ben buraya bakayım.
Heaven'a Q at. Fa.
Aa, tam Heaven'a gitmedi ama.
Geldi geldi geldi. Heaven geldi. Helal Fa. Bir tane de solunda var Fa gördün.
Tara tara tara.
One enemy remaining.
Bir daha tara.
Bir tane daha var. Sol. Kaçıyor kaçıyor. At oraya.
Open up the sky!
Orada değildi pek ya. Şurada falandı kanka.
Out of charge.
Şurada falandı.
Sağına bak.
Şurada bir, bir yerde olması lazım.
Aynen orada.
Helal be.
Helal.
Tu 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 tu.
Attackers win.
Hadi. Çok iyi be. Bravo Team, bravo.
Zıp. <laughs>
B.